Merhaba arkadaşlar. 5. sınıflarda 6. ünite olan İnsan ve Çevre ünitesini işleyeceğiz. Bu ünitede biyoçeşitlilikle başlayalım. Biyoçeşitlilik bir bölgedeki tüm canlıların sayı ve çeşitçe zenginliğidir arkadaşlar. Yani bir bölgede ne kadar fazla çeşitli canlı varsa oranın biyoçeşitliliği o kadar fazladır diyeceğiz. Belli bir bölgede yaşayan tüm canlı türleri, yani bitkiler, hayvanlar, mantarlar ve mikroskobik canlılar o bölgenin biyolojik çeşitliliğini oluşturuyor. Örnek verelim. Mesela Ankara kedisi, Türk tazısı, denizli horozu, Datça hurması, ters lale, kangal köpeği oranın biyoçeşitliliğini oluşturan canlılara örnek verilebilir. Biyoçeşitliliğe hangi faktörler etki ediyor? Örneğin oradaki su miktarı, bölgenin sıcaklığı, bölgenin güneş alma oranı, nem miktarı, toprak yapısı, havası, rüzgarı, iklimi ve yeryüzü şekilleri biyolojik çeşitliliği etki eden faktörlerdir. Aynı zamanda canlıların birbirleriyle olan ilişkisi de biyoçeşitliliğe etki eder. Nesli tükenen ve tükenmekte olan canlılar var. Hem ülkemizde hem de dünyamızda. Ülkemizde nesli tükenmek üzere olan bitkilerden çöven, İstanbul nazendesi, çan çiçeği, sığla ağacı, kardelen, göl soğanı, ters lale, orkide örnek verilebilir. Nesli tükenmek üzere olan hayvanlar mevcut ülkemizde. Kelaynaklar, deniz kaplumbağaları, Akdeniz foku, alageyik, bozayı, karaca, keklik, telli turna, vaşak, çizgili sırtlan ve susamuru. Dünyada nesli tükenmek üzere olan canlılara ise panda, kutup ayısı, karette karettalar yani deniz kaplumbağaları, Sumatra kaplanı, Meksika yunusu, gri balina ve vatoz örnek verilebilir. Nesli tükenmiş olan canlılarımız var dünyada. Moa kuşu, yaban keçisi, mamut, Tazmanya kaplanı, dinozor ve çizgili sırtlan. Tüm bu gördüğünüz canlılar, bitkiler ve hayvanlar, yani nesli tükenen ve tükenmekte üzere olan canlılardan sorumlu olan en büyük kaynak insanlar arkadaşlar. Biz dünyayı kirlettikçe, bu canlıları kendi ihtiyaçlarımız doğrultusunda avladıkça bu canlılara zarar vermiş oluyoruz. Yani neslini tüketmiş oluyoruz arkadaşlar. Biyoçeşitliliğin korunması için alınması gereken önlemler var. Mesela organik tarım tercih etmeli. Aşırı otlatmadan kaçınmalıyız. Ormanların tahribinden, orman yangınlarından korunmamız gerekiyor.
Doğal alanların korunmasını sağlamamız gerekiyor. Avlanmanın kontrollü bir şekilde yapılması gerekiyor. Maalesef bugünümüzde pek uyulan bir kural değil. Kaçak avcılık çok fazla. Çevre kirliliği engellenmeli. Doğal su kaynaklarının kirlenmesinin önüne geçilmeli. Gördüğünüz gibi biyoçeşitliliğin korunması için alınması gereken bütün önlemler insanların yapmamaları gereken şeyler aslında. Yani biz biyoçeşitliliği insanlar olarak bozmuş durumdayız arkadaşlar. İnsan ve çevre ilişkisi. Canlıların yaşamları boyunca barınıp yaşadıkları ortama çevre diyoruz. Çevre canlı ve cansız varlıklardan oluşuyor. İnsanların faaliyetleri sonucu oluşan atıklar suya, toprağa, havaya karışarak bu alanları kirletiyor. Yani bu durumda çevre kirliliği oluşmuş oluyor. Hava, su, toprak, ses, ışık kirliliği ve nükleer kirlilik başlıca çevre sorunlarındandır. Hava kirliliğinden başlayacak olursak, canlılara zarar veren toz, duman ve gazların atmosfere karışmasına hava kirliliği diyoruz. Hava kirliliğine hangi nedenler sebep oluyor? Egzoz gazları, arabalardan çıkan, deodorantlar ve spreyler kullandığımız, fabrika bacalarından çıkan dumanlar filtre takılmadığı için ve aynı zamanda evlerde kullandığımız, hatta arabalarda da kullandığımız fosil yakıtlar. Sera etkisi. Güneşten gelen ışınlar biliyoruz ki atmosfere geliyor. Atmosferden geri çıkamaması. Yani güneşe, şurada atmosfer olarak bakacak olursak, güneşe gelen ışınlar dünyanın atmosferine giriyor ve dünyadan geri çıkması gerekiyor ama çıkamıyor. İşte bu durumda atmosferin içerisindeki sıcaklığın artmasına sebep oluyor. İşte bu etkiye biz sera etkisi adını veriyoruz. Sera etkisi hava sıcaklığının artmasına sebep olduğu gibi hava sıcaklığının artmasından dolayı buzulların erimesine ve kutuplarda yaşayan canlıların neslinin tükenmesine, yani dünya dengesinin, ekolojik düzenin bozulmasına sebep olmaktadır arkadaşlar. Sera etkisinden bir farklı olan asit yağmurları da aynı şekilde bizim kullandığımız fosil yakıtlar, evlerde, arabalarda kullandığımız fosil yakıtların yanması ve bunun sonucunda oluşan azot ve kükürt içeren gazların atmosfere çıkıp atmosferde su buharı ile birleşerek tekrar yağmur olarak dönmesidir. Tekrar yağmur olarak döndüğünde asit yağmurunu oluşturuyor ve bu asit yağmurları yeraltı ve yerüstü sularına karışıyor. Aynı zamanda suda ve karada yaşayan tüm canlılara zarar veriyor.
Ozon tabakasının incelmesi. Ozon tabakasının incelmesi dediğimizde yine hava kirliliğine sebep olan bazı gazlar ozon tabakasının incelmesine sebep oluyor. Ve ozon tabakası inceldiğimizde güneşten gelen zararlı ışınlar, ultraviyole ışınları, kızılötesi ışınlar ne yapıyor? İnceldiği için atmosferden direkt dünyaya iniyor ve cilt kanserlerine, güneş lekelerine sebep olabiliyor arkadaşlar. Su kirliliği. Su kirliliği ev, fabrika atık sularının göllere, denizlere ve yeraltı sularına karışmasıdır. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Mesela evlerde lavabolarımıza kirli atık suları atmamamız gerekiyor. Kullanmış olduğumuz kızartma yağlarını lavabolara atmamamız gerekiyor gibi önlemler alabiliriz. Aslında küçük çözümlerle büyük sorunları engelleyebiliriz. Toprak kirliliği. Toprağa bırakılan zararlı ve atık maddelerle toprağın özelliklerinin bozulmasına diyoruz. Toprak bozulduğunda ne olur? Toprakta yetişen canlılar, yani bitkiler olmaz. O bitkilerle yine aslında beslenen kişiler insanlar ve toprak kirliliği yine aslında kirleten kişilere zarar veriyor. Nükleer kirlilik. Nükleer kirlilik, nükleer enerji santralleri, nükleer silah üreten fabrikalar, radyoaktif madde atıkları nükleer kirliliğe sebep oluyor. Canlıların bağışıklık sistemine zarar veriyor arkadaşlar nükleer kirlilik. Peki çevre kirliliğine karşı alınacak hiçbir tedbir, hiçbir önlem yok mu? Elbette var. Geri dönüştürülebilen malzemeler kullanabiliriz. Geri dönüşüm malzemeleri ki artık okullarımızda çöp kovalarının yanlarında geri dönüşüm malzemeleri için ayrı kutular bulunmakta. Lütfen camları cam geri dönüşümüne, kağıtları kağıt geri dönüşümüne atmaya dikkat edelim. Doğal çevreyi korumamız gerekiyor. Biyolojik çeşitliliği korumamız gerekiyor. Nasıl korumamız gerekiyor? Özellikle nesli tükenmekte olan canlılara zarar vermememiz gerekiyor. Yenilenebilir enerji kaynakları kullanmalıyız. Yenilenebilir enerji kaynağı ne demek? Güneş demek, rüzgar demek, su demek. Lütfen fosil yakıtlar yerine, yani kömür, benzin, mazot yerine güneş enerjisini, su enerjisini, rüzgar enerjisini kullanmaya çalışmamız gerekiyor. İnsanlar çevreyi korumak adına bilinçlendirilmelidir. Maalesef ki bu konuda insanlarımız, bizler çok bilinçli değiliz arkadaşlar. Evet, her şeyi kendimizin yaptığını biliyoruz ama hala yapmaya devam ediyoruz. Aynı şekilde kanalizasyon ve şebekeleri arıtma tesisi kurulmalı, atık sular arıtılmalıdır.
Yıkıcı doğa olayları. Yıkıcı doğa olayları ne demek? Can ve mal kaybına yol açan olaylardır yıkıcı doğa olayları. Deprem gibi, heyelan gibi, sel gibi. Depremden başlayalım. Yer kabuğu içindeki kırılmalar nedeniyle ani olarak ortaya çıkan titreşimlerin yeryüzünü sarsması olayına diyoruz arkadaşlar. Deprem öncesinde ve deprem sonrasında yapılması gereken bazı önlemler var. Deprem öncesinde mutlaka ki binaların depreme dayanıklı olması sağlanmalıdır. Deprem çantamız mutlaka hazır olmalıdır. Deprem çantasında neler bulunmalı? Kuru yiyecekler bulunmalı, nakit para bulunmalı, düdük bulunmalı, fener bulunmalı, su bulunmalı mutlaka, radyo bulunmalı ve birkaç kıyafet bulunabilir arkadaşlar duruma göre ve ilk yardım çantası mutlaka bulunmalı. Aile afet planı yapılmalı. Yani deprem durumunda kim hangi görevlerden sorumlu? Elektrik düğmelerini kim kapatacak? Doğalgazı kim kapatacak? Hangi noktada buluşulacak? Bunlarla ilgili bir plan yapılması gerekiyor. Elektrik ve doğalgaz sistemlerinin periyodik bakımı mutlaka yapılmalı. Düştüğünde zarar verebilecek eşyalar duvara sabitlenmeli arkadaşlar. Özellikle dolaplar, kitaplıklar, büyük olan eşyalar lütfen duvara sabitlensin. Peki deprem sırasında ne yapmamız gerekiyor? Güvenli bir yere geçip özellikle çamaşır makinesi, bulaşık makinesi gibi makinelerin yanına cenin pozisyonu yani hayat üçgeni pozisyonu almamız gerekiyor arkadaşlar. Bununla ilgili okullarımızda zaten tatbikatlarımız yapılıyor. Evet, heyelan. Heyelan toprağın yağmur ve sel sularının etkisiyle büyük kütleler halinde yer değiştirmesidir. Heyelanı etkileyen faktörler: eğimin fazla olması, deprem, sel gibi doğal afetler, yer çekimi, toprağın yapısı heyelanı etkileyen faktörlerdir. Peki heyelandan korumak için neler yapmalıyız? Eğimli arazilerde bitki örtüsünü korumalıyız. Ağaçlandırma yapmalıyız. Yamaçlarda su kanalları açmalıyız ki suyu fazlasını atabilsin. Eğimi çok olan bölgelere yerleşim yeri kurmamamız gerekiyor aynı zamanda. Sel, kuvvetli yağmur yağması ya da karın erimesiyle toprağın su altında kalmasını diyoruz arkadaşlar. Sel felaketlerinden korunmak için ağaçlandırma yapmalıyız. Akarsu yataklarına setler kurmalıyız ve akarsu kenarlarına yerleşim kurmamalıyız. Doğal bitki örtüsünü korumalıyız. Bakın burada bir sel görüntüsü var. Evlerin sadece çatıları görünüyor. Yani bütün yerleşim alanları suyun altında kalmış durumda.
Volkanik patlama. Yer altındaki magmanın yer kabuğundan püskürerek yeryüzüne çıkmasına biz volkanik patlama diyoruz. Püskürme sırasında yüzeye çıkan magmaya ise lav diyoruz arkadaşlar. Volkanik patlamalardan korunmak için yerleşim alanları yanardağ yakınlarında oluşturulmamalı. Yani volkanik patlama olduğunda eğer oralarda yerleşim varsa bu büyük zararlara yol açabilir. Kasırga. Kasırga büyük rüzgar çeşitleri arkadaşlar. Çok hızlı eser. Hızları saatte 120 kilometre ve daha fazla olabilen kuvvetli rüzgarlara kasırga diyoruz. Şu ana kadar Türkiye'de kasırga görülmedi ama görülebilir. Yani görülebilir. Okyanuslarda başlayan kasırgalar karalara ulaşabilir, hortumlara sebep olabilir arkadaşlar. Bu ünitemiz bitti. Lütfen bunları defterinize not alın ve bunlarla ilgili soru çözümü yapın arkadaşlar. İyi çalışmalar.